Bu ara nasıl sinirliyim? Bak şimdi sana bir soru. Kanadı var ama uçamaz. Ne bu? Anladın. Şey biliyor musun? Bloody Mary efsanesi var hani. Bilmiyorsun. Peki. Ana vatan diyor. Kan ağlıyor. Anlamadın. Peki. Allah belanı versin. Kanıyorum.
Abi tamam, bu konuda pek goy goyu kaldıramıyor olabilirsiniz. Çok komik 2-3 söylem. Ben birkaçını söyleyeceğim bunlardan. Birincisi anavatan kan ağlıyor abi. İkinci olarak aşağı mahallede kanlı bıçaklı kavga çıktı. Bir de sürekli canınızın çikolata çekmesinden anlaşılıyor.
Pedin var mı? Hastayım. Yok öyle değil. Boxer'ım görünüyor mu? Sen de haftaya buluşalım. Ve son olarak regliyim. Niçin regli demekten çekiniliyor acabası?
Kanıyor, kanıyor. İçim bana yüreğim kanıyor. Sorma. <laughs> Sol yanımda kurşun yedi. Kanıyor işte abi, Allah Allah. Mum kanıyor. Adet oldum aşkım. Ha.
Kadın ırkının her ay yaşadığı bir olay silsilesi var. Bu bazen devlet meselesine de dönebiliyor. Şimdi bunu insanlarımıza sormak istiyorum. Kızlar bunu nasıl anlatıyorsunuz karşınızdakine? Erkekler de inatla bunu nasıl anlamak istemiyorsunuz? Bunu bir anlatın. Ben havuza girmeyeyim. Ya bir de şey var. Bu hastayımı da kim çıkardıysa zaten. Allah kahretsin. Hastayım. Grip mi oldu? Ne oldu? Ya hastayım işte. Ne hastalığı ya? Boğazım mı şiş? Hastayım işte. Hastayım. Hasta ettin beni ya. Ya
Ya suratım sivilcelerde mayın tarlası olmuşken, sinir kasyalarım tepedeyken, kendimi bakımlı bir şekilde dışarı çıkaramıyorsam şöyle bir tiple dolaşıyorum. Sen bana ara nasıl neyin var dersin. Yarrak var, yer misin? Siktir git şuradan, siktir git. Kanka hasta olmuş. Ya iç savaş çıkmış kanka. Ya ana vatan kan ağlıyor. Bulutlar çakışmış, şimşek çakıyor. Önüme gelene trip atmak istiyorum. Herkese terslemek istiyorum. <laughs> Çok duygusalım bu aralar. <laughs>
Şimdi size sadece sağlıkçıların az bir çoğunluğun bildiği bir şeyi itiraf edeceğim. Regl adet demek değil de menstruasyon dönemindeyim diyoruz. Bence daha cool. Mens oldum. Neyse, bunu da ifşaladığıma göre yeni bir şey türetmem lazım.
Halam geldi diyorlarmış. Anne başka ne var? Hı? Başka? Tarla ıslak. <laughs> Bir tarla ıslak dedi. Tarla ıslak. Başka ne var? Bitti bizde bu kadar.
Bir şey demem lazım. Ya biz bugün buluşmasak olur mu? Neden? Karnım ağrıyor. Anlamadın. Canım tatlı çekiyor. Bunu da anlamadın. Özürlü müsün? Regli oldu. Anavatan kan alıyor gerizekalı. Şimdi siktir git buradan. Zaten sinirlerim tepemde.
Allah'la aramın açıldığı o 4 güne girmiş bulunmaktayız.
Ne? Gözümün üstünde kaşım mı var?
Sen artık beni sevmiyorsun. Ne alakası var ya? Hayır, hasta falan değilim ben. Hayır işte. Senin öküzlüğün işte. Majezik bul bana, majezik çikolata.
Ya bu anavatan kan ağlıyorum. Bu kadar çok kullanıldığını bilmiyordum ya. Ben hiç kullanmadım. İşte kullanmayı düşünmüyorum. Allah'ım neler duydum. Bu kulaklar neler duydu.
Ya kanka anlasana. Ana vatan kan ağlıyor, kan kan. <laughs> Ha bir de şey var. Oha, kırmızı terlikli teyze gelmiş. Ne demek anlamadın kardeş? Kırmızı terlikli teyze. Kırmızı terlik.
Şimdi ne güzel size ne amına koyayım derdim. Bu aralar etrafımda erkek cinsiyetinde bayağı bir insan görüyorum. Kadın yok yani, etrafımda kadın yok. Öyle söyleyeyim. Müsait değilim. <laughs> Daha sonra ara. Müsait değilim. Budur, başka bir şey yok.
Nasıl yani ya? Ne demek sen haklı? Ne demek bugün çok güzel olmuş? Ne demek ne istersen yapabilirim? Ne? Ne? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Sen beni ne yapıyorsun? Salak mı sandın sen beni? Ha? Ne bu tavırlar ne ya böyle ezik ezik? Ne oluyor ya? Ha? Yo, neden dengesiz olayım ki?
Her yerde kan var, dırırım. Kan yanında var mı? Kanatlı. Anlamadın mı? Regli oldum göt.
Ya canım çok çikolata istiyor ya. Şekerim düştü benim. Karnım çok ağrıyor.